Evet, merhabalar, hepinize selamlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir kişinin nerede olduğunu nasıl öğreniriz? Daha önce hangi adreslere gitmiş, hangi mahalleye, hangi sokağa, hangi numaraya kadar gitmiş ve kaç saat kalmış, ne kadar sürede kalmış, bunların hepsini basit bir şekilde cep telefonları üzerinden öğrenebilirsiniz ve program veya ücret ödemeden. Öncelikle bunu yapmak için de iPhone cep telefonu kullanmanız gerekiyor. Ufak bir video olacak. Hemen videoya geçelim ama önce ufak bir jenerik, sonra video. Evet, tekrardan selamlar. Arkadaşlar, bunu yapmamız için karşı tarafın cep telefonundan ayarlar kısmına giriş yapmak ve şu en aşağıda da gizlilik var. Hemen gizliliğe tıklıyoruz. Burada konum servisleri diyor. Konum servisleri cep telefonundaki, yani bakacağınız kişinin nerede olduğunu merak ediyorsanız bu telefon, kullandığı telefonun konum servisleri açık olması gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Daha sonra genellikle bütün zaten cep telefonu kullananların konum servisleri de açık oluyor. Şu aşağıda sistem servisleri var. Sistem servislerine tıklıyoruz. Ve şu en aşağıda önemli konumlar var. Burada önemli konuma tıklıyoruz ve burada karşı tarafın ekran kilidinin parolasını soruyor. Yani Face ID varsa yüzünü okutarak da yapabilirsiniz veya işte parolayı bu şekilde girip bakabilirsiniz. Şimdi bu normalde benim çok dışarıya çıkarttığım bir telefon değil. Bu tarz videoları çekmek için kullandığım bir eski bir iPhone 6 bir cep telefonu. Çok böyle dışarı çıkmamış, 16-15, işte 1 Nisan'da 21 Mart'ta çıkmış. Ama normalde bütün konumları, yani eğer her gün işte birisi işe gidiyor veya bir yerleri geziyorsa oradan gösteriyor. Bakın böyle detay kısmına da tıkladığımız zaman işte burada Üsküdar Caddesi, Kartal Üsküdar Caddesi'ne gidilmiş, kaç dakika durulmuş, kaç saat durulmuş vesaire. Bunun hepsine bakıyorsunuz. İşte bakın burada şöyle de gösteriyor. Bunların hepsini gösteriyor arkadaşlar. Geriye dönük bu şekilde karşı tarafın, yani bir der ki işte ben kafeye gittim ama farklı bir yere gitmiştir vesaire. Onları da görebilirsiniz. Ama dediğim gibi karşı tarafın telefonundaki önemli konumlar ve şuradaki konum servislerinin mutlaka açık olması gerekiyor ki iPhone cep telefonu kullananların da genellikle konum servisleri açık oluyor. Umarım video işinize yarar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.